Evet dostlarım, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlere bir açıklama yapmak zorundayım. Gerçekten hiç yani güzel bir açıklama olmayacak. Mutsuzum. Niye derseniz zaten başlıkta da açıklamada da görmüşsünüzdür zaten. Benim ekip arkadaşım olan, YouTube'a başladığımdan beri benim yanımda olan, sürekli beni hiç bırakmayan, videolarda yanımda beraber video çektiğimiz arkadaşım. Yani videoları, eski videoları izlediyseniz tanırsınız zaten kendisini. Şu anda da böyle 15-45 oyunu oynuyordu. Kendisi kanalı, yani bu kanalda video çekmeyi falan kanalı bırakmak istediğini söyledi bana. Yani kendi kararı, saygı duyarım. Yani bence böyle bir durumda bırakmamalıydı ama yapacak bir şey yok. Beraber başladık. Tek gideceğiz. Aramızda bir olay falan yaşanmadı. Herhangi bir olay da yok. O yüzden sıkıntı etmeyin. Sadece istemediğini söyledi. Zaten kanalın büyümeyeceğini düşündüğünü söyledi. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Bence kanal büyür dedim ama kendi fikrine yani saygı gösteririm. Yapacak bir şey yok. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Şöyle video lan ne yapıyorsun? Bildiğiniz gibi uzun süredir bu seriyle videolar.